Sayıları öğreniyorum. 1'den 10'a kadar sayabiliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Haydi çocuklar, hep beraber ağaçtan düşen meyveleri sayalım. 1, 1 elma. 1. Acaba sırada hangi sayı var? 2. 1, 2. 2 limon. 2. Sence sıradaki sayımız ne olacak? Hadi birlikte öğrenelim. 3. 1, 2, 3. 3 portakal. 3. Haydi sonraki sayıyı tahmin edelim. 4. 1, 2, 3, 4. 4 nar. 4. Bakalım 4'ten sonra kaç gelecek? 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kayısı. 5. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 muz. 6. Ve şimdi sırada 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
7 armut. 7. 7'den sonra neyin geleceğini biliyor musunuz? 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 şeftali. 8. Haydi şimdi de 9'a merhaba diyelim. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 erik. 9. Ve 9'dan sonra da 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 incir. 10. Haydi hep beraber baştan sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.